Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine bir oyuncu mouse'uyla karşınızdayız. Ee, daha önce biliyorsunuz ki oyuncu kulaklığı, işte klavyeler, bilgisayarlar falan tanıtmaya çalıştım elimden geldiği kadar. Bu sefer de e, SteelSeries Rival e, yüz on mouse'u paylaşacağız. Bu arada ismim Gökhan. E, kanalın adı Mert Cesur ama Mert Cesur ismini sevdiğim için böyle bir şey yaptım. Kanalda da elimden geldiği kadar teknolojik ürünler paylaşmaya çalışacağım. Dilim döndüğü, döndüğü kadar anlatmaya çalışacağım. Ee, kullandığım ürünlerde deneyimlerim oluştuğunda onları size paylaşacağım. Bunu kullandım, test ettim. Bunu ben kendim almadım normalde, başkasının. Test ettim. Bendeki kla-, e, mouse'la karşılaştırdım. Arada biraz fark var. Yok dersem yalan olur. Şimdi e, ne yapalım? Kutumuzu açalım. Kutumuzu açtım ama yine de siz görün diye böyle bir açayım arkadaşlar. E, Amazon'dan aldım. iki yüz dokuz liraya aldım bunu. Kutumuz şöyle. Yani biraz dolu dolu ama e, kağıt olarak dolu dolu. Bu şekilde direkt bir tane mouse çıkıyor. Bu faturası. Burası da boş zaten. Şimdi bunu daha yakından inceleyelim. Diğer fiyat performans ürünleriyle karşılaştırdığımızda arkadaşlar bunda şey var. Şeyi gördüm. Mesela e, uygun fiyatlı ürünlerde hep elli milyon tıklama falan var. E, bu otuz milyon tıklama yapmış. Ya diğerlerinde bir farklılık var ya bunda bir farklılık var ya da e, rastgele mi yazıyorlar bilmiyorum. Yani e, umarım tutar yani otuz milyon tıklama sonuçta az bir şey değil. Şimdi ne yapalım arkadaşlar? Hep beraber kutumuzu açalım. Direkt şöyle göstereyim. Neler varmış, neler yokmuş. Anam açamadım ya la. Yani bazı arkadaşlar sağındaki solundaki şeyleri okuyor ama ben pek okumuyorum. Ee, bildiğim kadarıyla C P I değeri yedi bin iki yüz. Aynen. Şu eskiden D P I'di, şu an C P I olarak geçiyor arkadaşlar, biliyorsunuz. Yine R G B olayı var. Evet. Şu kullanma kılavuzumuz. Yani bunu genelde zaten hiç bakmadan atıyoruz. Şu an bu da mouse'umuz arkadaşlar. Evet, açmış bulunduk. E, şunu da belirtmek istiyorum. Normalde mouse'la şeyden baktığınızda, internetten baktığınızda küçük gözüküyor. Cidden küçük gözüküyor ama küçük değil, bilginiz olsun. E, mouse büyük.
Yani ele oturuyor. Mouse'umuzu arkadaşlar daha yakından ince, inceleyelim. Evet arkadaşlar, şu an mouse'umuzu açtık. Benim kullanmış olduğum mouse normalde Rampage'in, Rampage'ti. Şu anki almış olduğum mouse da bu. Bunun tasarımı genelde standart eski mouse'lardaki olduğu gibi eski bir tasarım stilini devam ettirmişler. Buradaki olaylar yine aynı. Benim kullandığım mouse gibi. Yalnız benim bundaki çıkıyor. İnşallah bu çıkmaz. Yani ne kadar da şey yapsanız, böyle dikkatli kullanmaya çalışsanız ister istemez çıkıyordu. Umarım bunda çıkmaz. altı tane tuşu var. Burada D P I değerlerini falan ayarlıyorsunuz. Bu yine basmalı sağ ileri geri arkadaşlar. Ee, seslere bakalım. Evet, bunun sesi biraz daha tok çıkıyor. Buradaki tuş, tuş fonksiyonlarını da istediğiniz gibi siz atama yapabiliyorsunuz. Şimdi şeyi takalım. Mouse'umuzu takalım. Yine SteelSeries'i Engine üç diye bir program vardı. SteelSeries Engine, Engine üç diye program vardı, biliyorsunuzdur. Ee, bunda da aynı programı kullanıyoruz yine. Orada R G B değiştirebiliyorsunuz. D P I oranlarını değiştirebiliyorsunuz. Ee, buradan D P I, C P R, D P R işte, e, düşürdüğünüzde veya artırdığınızda buna farklı bir fonksiyon da verebiliyorsunuz yazılımıyla. Bakalım şimdi e, ufaktan şeye geçelim. Programına geçelim. E, şunu da söylemek istiyorum arkadaşlar. SteelSeries'i bunda TrueMove bir e, sensörünü kullanıyor. Profesyonel diğer pahalı ürünlerinde ise TrueMove üç sensörünü kullanıyor. Ama akışı çok iyi. Gayet başarılı. Hoşuma gitti. Yani e, kayma olayı mesela daha daha fazla. Şundan, şunun gibi değil mesela. Bu mouse'um benim burada ka- kaymıyor. Şu parlaklığın gittiği yerde kaymıyor. Ama bu kayıyor. Yani ben bundan mıdır acaba diyordum da demek ki bu alttaki kayganlaştırıcı e, parçanın e, önemi çok fazla. Ya yeni olduğundan öyle diyeceğim ama e, burası ne kadar da olsa pislik tutmuyor zaten, kenarlar tutuyor ama e, bence bunun burada kullanmış olduğu parçayla alakalı e, kaymada herhangi bir sorun yaşayacağını sanmıyorum. Yani o yönden e, başarılı. Artık kablosu da e, fiyat performans ürünlerindeki kablolar gibi değil. Kablosu gayet kaliteli. Hoşuma gitti. SteelSeries'in e, kablo olayı e, bence çok iyi. Plastik kalitesi de çok iyi. E, bazıları bunun şey olduğunu söylemişler yorumlarda ama e, izledim birkaç tanesinin e, kaygan olduğunu söylemişler ama bence hiç kaygan falan değil. E, mat bir görünümü var. Beni en çok korkutan şurası arkadaşlar. Eğer burası çıkmazsa ömür boyu kullanırsınız. Emin olun sağlam bir ürün. Ama burası e, çıktığında yine kullanılır ama e, hoş bir görüntü olmuyor. Yapış yapış oluyor. Bakalım şimdi ne yapalım? Programına geçelim arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, şimdi e, mouse'umuzun uygulamasını indirmiş olduk. SteelSeries Engine üç. Burada e, Rival yüz ona giriyoruz arkadaşlar. İki tane sensitive var. Görüyorsunuz. E, C P I değerlerini falan ayarlıyorsunuz. E, bunu test ettim ama şunun nereyi ayarladığını tam bulamadım. Bu mouse'un hızını ayarlıyor. Şu yani yuvarlak kısmı ayarlıyor. Tam bilmiyorum bunu. Ama şu mouse'un hızıyla alakalı. E, bunu gene de bin sekiz yüz falan yapıyorum. Artı burada Angles, e, Angles Snapping var arkadaşlar. Bu da mouse'un atıyorum. Aha bak şöyle şu an düz gidiyor bak, görüyorsunuz mesela yukarı aşağı yapmaya zorlanıyorsunuz mouse'u. Bunu mümkün olduğu kadar şey yapmayın. Bunu e, düşük seviyelerde tutun. Bu da arkadaşlar Polgrade'de e, yanlış hatırlamıyorsam e, Windows'un mouse'u okuma hızıydı bu. Yani mouse'un bulunduğu yere okuma hızıydı. F P S oyunlarda tutuyorsanız bunu bin yapın. Genelde zaten beş yüz üzeri beş yüz altı yüz olanlar iyi olarak kabul ediliyor yıllar öncesinden de. E, bunu bin yapmanız gerekiyor. E, toplam altı tane buton vardı zaten e, mouse'umuzda. E, şöyle yapalım. E, burada makro tuş atama seçenekleri var mesela. Hatta ondan önce şurada R G B olayını göstereyim mesela. Buraya girdiğinizde e, R G B'sini değiştirebiliyorsunuz mouse'un. E, çeşit çeşit ışıklar yanıyor. Makro tuş atamak istediğinizde arkadaşlar e, buradan new deyin mesela. Buraya tıklayın. Buradan start deyin. Atıyorum işte counter oynuyorsunuz. R tuşuna e, basacaksınız. Buraya L tuşuna basın mesela. Atadı bunu. Bunu stop deyin. Save deyin. Bunu kapatın. E, buraya mesela beşe ona atayabiliriz. Buradan mouse üçü tıkladığımızda don kaydettiğimizde şu an mesela makro tuşuna bastığımızda, bu tuşa bastığımızda artık R tuşu gelecek. Diğerlerini de bu şekilde ayarlayabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi save diyelim. Evet arkadaşlar, mouse'u elimden geldiği kadar tanıtmaya çalıştım. İşte az önceki göstermiş olduğum R G B değiştirmiştim. E, R G B de bu şekilde değişiyor. Bu görmüş olduğunuz yan kısımlarda istediğiniz gibi tuşları atabili-, at-, atayabiliyorsunuz. Bu tamamen size bağlı. <clears throat> Beni en çok korkutan kısım burasıydı. E, umarım bir şey olmaz. Bunun sorun yaratıp yaratmadığını da öğrenmek isteyen arkadaşlarımız varsa yoruma yazsınlar. E, gün geçecek kullanım deneyimlerimle sizlere, e, anlatırım, söylerim. Benim cidden en çok hoşuma giden kısmı da burası oldu. E, kayma kısmı çok çok iyi. Ya benim kullanmış olduğum mouse'la bakın mesela bak. Bak kayıyor yani, direkt kayıyor.
E, ben bunu değiş- değiştirmeyi düşünüyorum ama e, onu değiştirmem büyük ihtimal yine mouse'u değiştiririm ve mouse bundan alırım. SteelSeries'in e, altı yüz yedi yüz liralık ürünleri de var. Yani e, onlarla karşılaştırdığımızda e, nasıl bir farklılık var bilmiyorum ama e, şu an bu benim kullanmış olduğum mouse'ların arasında en iyisi diyebilirim. E, üst kısım da benim çok çok hoşuma gitti böyle. Biraz oynadım, uğraştım mesela, elimde bir yağlanma olayı olmadı. Diğer mouse'larda e, yağlanma olayı oluyordu. Yani bunda e, bazı arkadaşlar yağlanma olduğunu söylemiş ama e, bu bizim mouse'la kıyasladığımızda daha mat bir yüzey var ve yağlanma bende daha az oldu. Bilmiyorum kişiden kişiye göre değişiyor mu. Umarım e, bizi yüzüstü bırakmaz. Mouse hoşuma gitti. Alacak arkadaşlara da tavsiyemdir. Yani hiç çekinmeden alın. E, şeyde sadece biraz küçük gözüküyordu. E, videolarda, işte fotoğraflarda falan. E, ya gerçi benim elimde büyük sayılmaz ama benim için tam ideal oldu. Ben memnunum. Bilmiyorum. Evet arkadaşlar, benim söyleyeceğim bu kadar. Yani mouse'la ilgili de bir şeyler olduğunda çekinmeden yazabilirsiniz. otuz milyon tıklama garantisi varmış zaten. Evet, yani şu an için iyi arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Ee, kanalıma da abone olmayı unutmayın. Yani amatörce geliyor olabilir videolar. Ee, ama gün geçti, geçtikçe kendimi geliştirmeye çalışacağım. Ee, umarım e, hem kendime hem sizlere faydalı içerikler üretebilirim. Görüşmek üzere.